Hey selam, ben Gteal. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Karşınızdayız ne lan? Karşınızdayım. Hatırladığınız üzere en son madenin bu kısmında kalmıştık. Ee, videoyu izleyenler bilir. Öyle işte. Ha bu arada arkadaşlar ben üç like istemiştim ilk bölüme. Tam on üç like geldi. Çok teşekkür ederim. Ama YouTube'da yine bir felçlilik var. bir like'a kadar düştü o. YouTube Studio'dan baktığım zaman on üç like olarak gözükmeye devam ediyor. Yani <laughs> öyle, öyle tuhaf tuhaf olaylar oluyor da şu an on üç like var yani öyle söyleyeyim. Hatta S S'ini aldım. Gösteririm videonun sonlarına doğru sanırım. Ne diyorum da ben, neyse konuşamıyorum. Ben nereden aldım lan Kızıltaş'ı? Şöyle şuralara bir bakalım. Bugün iki arkadaşım daha gelecek oyuna arkadaşlar. Ee, onlarla beraber seriye devam edeceğiz. Şu an gelin dedim, oyuna girdim. Direkt videoyu başladım vallahi ben. Duruyoruz bakalım, onlar da gelirler birazdan. O şekil. Şimdi biz bu server'a girdik ya. Biz böyle bir yarım saat falan, ne yarım saat, bir saat, bir buçuk saat falan oynarız büyük ihtimalle. Hani ve ben bunu, bu süreyi de hani bu YouTube serisi olduğu için hani son konuşamıyorum. Sonuçta bu bir YouTube serisi. O yüzden hani full videoda yapmak isterim çoğu şeyi. O yüzden niye konuşamıyorum ben anasını satayım. O yüzden iki üç video çekebilirim. Stokta durak alır yani öyle söyleyeyim. Hem de arka arkaya çok fazla M C atmamış olurum. Çünkü bir süreden sonra bayar. Arada farklı videolar da atarım. Ee, ama arka arkaya iki bölüm gel geliyor yani işte şu an <laughs> gördüğünüz üzere zaten. Neyse bakalım. Kömürleri dönüşte alacağım demiştim ben arkadaşlar. Biri oyuna girdi galiba. Bir F P S drop yedim sanki. Neyse. Şurayı şöyle kazalım şuradan. Kazamıyorum. Heh. Oha. Oha. Çüş. Aha şimdi girdi bence biri oyuna. Yani giriyor ya da. Lan tiplere bak. Geberin. Bugün orayı fethedebiliriz belki arkadaşlar. Evet devam ki arkadaşlar. Allah bunlar da şey olmamış ha. Tamam. Buradan hallettik. Şimdi şuradan meşalem varmış gerçi ya, görmediydim. Buralardan elmas çıkar mı sizce? Vallahi ben pek <laughs> ümitli değilim ama. Hanım detone oldum, sesim gitti la. Ee, dışarıya çıkınca da demirleri eritip kuleye dalış yaparız büyük ihtimalle. Şuradan şunları alalım şöyle. İyi güzel demir bulduk ya bu madende yine. Nice.
Bu arada ilk bölümün görüntülenme süresi de gayet güzeldi. Bunun için çok teşekkür ederim sizden. İlk defa bir Minecraft videom o kadar fazla görüntülenme süresi kazanmış. Yani nasıl desem. İlk defa. Şuradan daha devam ediyor mu ya? Gör- Aynen ediyor sanırım. Şuraları da kıralım. Bu arada az önce kapı çaldı. Kapıya koşacağım derken telefon kapandı falan filan. Kayıt kendi kendine kaydoldu. Şu an farklı bir kayıt alıp eski kayıtla birleştireceğim. Umarım bir problem çıkmaz. Çünkü kayıt birleştirirken çok problem olabiliyor. Bir arkadaşım da oyuna girdiydi. Şu an felç. Ay, şey, o da atıldı oyundan. İnşallah sıkıntı çıkmaz, bakalım düzgünce oynarız. Aha. Gizli kızıl, kızıl taşı bulduk arkadaşlar. <laughs> Saklanmış oraya. Şuradan şöyle şey yapalım. Bu arada videoların fazla coşkulu değil, farkındayım şu an. Eğleniyor musunuz onun da farkında değil. Yani bilmiyorum, eğlen... Konuşamıyorum. <laughs> Yorumlarda falan eğleniyorum gayet falan yazıyorlar ama hani onlar has takipçiler yani. Onlar resmen has yani. <laughs> Evet, biraz tuhaf bir konuşma oldu ama hani onlarlık sıkıntı yok. Onlar her türlü eğleniyor zaten benim videolarımı izlerken. Bak arkadaşım yazdı Xbox'tan, arkadaşlar da gözükmüyor diye. O zaman felç. Tek dünyaya girip tekrar çıkmam gerekecek. Evet, dünyaya tekrardan girdim arkadaşlar. Chat'te de reklam var, çaktırmayın. <laughs> Neyse. Ha, ben en son şuradaydım ya. Lava girmeden nasıl yanıyorum? Bana bunu açıklar mısınız Allah aşkına? Lavada değim temas bile etmemişim. Nasıl yanıyorum ya? Neyse bakalım, çık, çık gir yaptık oyundan. Bakalım şimdi gelebilecekler mi? Yavaştan kömürleri kazarak ben çıkıyorum. Valla demir kazmayı pek kullanmak istemiyorum yani. Demir sıçmıyoruz yani, affedersiniz sonuç olarak. Şuradan taş kazma yapıvereyim hemen. Yaptım iki tane. Şunu da şuradan alalım. Kömürleri kazıp yavaştan çıkalım. Ha, kızıltaş çıktı buradan. Nice.
Kızıltaş'ı niye? Aha, oyuna biri giriyor şu an. <laughs> F P S drop'tan anlaş-, anladığınız üzere. Ne diyorum? La ben niye konuşamıyorum bu videolarda ya? Ağlayacağım şimdi. Ee, bu arada arkadaşlar, e, vlog çekmeye devam edeyim mi? Onu da yorumlara falan yazabilirsiniz. Ne diyorum la ben, neyse. <laughs> İlk, ilk bölümde var ya, gece çekiyordum videoyu, bir de sesim affedersiniz götüme kaçarak konuş-, konuşmuşum. Böyle uyanmasın evdeki kimse falan diye böyle coşkulu da değildim de şimdi biraz daha coşkulu olabilirim en azından. Olmaya çalışıyorum. Evet. Ee, Mertcan oyuna katıldı. Yürüyor. Mükemmel bir an. <laughs> Mertcan oyuna katıldı arkadaşlar şu an. Güzel. Şuradan şöyle gidelim alalım. Ananı ne oldu lan? Felç oldu bir an. Neyse. Şöyle şöyle devam edelim bakalım. Şöyle şöyle. Şuradan bir yere gidiyor gibi duruyordu da gitmiyormuştu. Tamam. Yalnız ben geberiyorum açlıktan. Etim varmış, görmedim. Hop şöyle yiyelim. Güzel. Şimdi kömürleri ala ala çıkalım arkadaşlar yavaştan. Şunları falan ben hep kazıyım. Şurayı aldık. Şurayı da aldım. Şimdi şurayı da alalım şöyle. Ee, bu videoda çok durduruyorum. Farkındaysanız videoyu ba-, bayağı durdurarak oynuyorum. Çünkü hani arkadaşlarım da daha hepsi gelmedi ya. Beraber olsun diye. Hem de yani <laughs> yani hem de videoda çok şey yapmış olalım diye. Hani sadece kömür kazmakla geçerse bir video aşırı sıkıcı olur yani. Ya sizi düşünüyorum be. İnandık mı? Hayır. <laughs> Şuradan şöyle çıkalım bakalım bir. Selamünaleyküm. Bak daha şöyle gitmediğim yerler falan var yukarılarda, tepelerde ama. Hani oradan da aslında buluruz ya bir demir memir bir şeyler. Hadi gidelim. Bak mesela örneğin. Şunları alalım. Ben şimdi demir seti çekeceğim. Kuleye bir dalmaya çalışacağım. En üst kat dışında bence hiçbir sıkıntı yok. En üst katta bir tane golem bo- şey var ya, golem mi? Boss var ya işte ya. Adını unuttuğumunun boss'u. Çıkamıyorum ya. Şuralara da koyalım. Evet, burası çıkmaz sokağa geldi. Niye böyle bir yer var ki yani? Neden oluşur bu yani böyle bir yer? Ama bu bölümü bakın, ben bölümler arasında bana kalsa otuz dakika bile yaparım ama izlenmeyeceğini bileceğim için arka arkaya bölümler çekeceğim. Canım video çekmek istediğinde de mal mal kalacağım. <laughs> Ya da başka video çekerim, arka arkaya M C atmamış olurum böylelikle. Şurayı da kalalım. Bu arada arkadaşlarımın, e, sesi yok. Yani şimdilik böyle olacak. Ve bu arada, e, seriye de yeni bir mod falan da eklemedim. Şu an normal bir şekilde oynamaya devam ediyoruz hani.
Klasik. Hani ilk bölümde aynı ilk bölümdekilerle aynı modlar var. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama hiç bakıra denk gelmedik. Bakır modu şu an düzgünce çalışıyor mu emin değilim. Onu kontrol etmek lazım aslında. Bak videoya başlamadan önce aklıma gelmedi. Muhtemelen o modda bir sıkıntı var ya. Bulamadım çünkü. Ee, umarım yoktur. Çünkü çıkmadı hiç karşımıza şimdiye kadar. Bilmiyorum. Bakacağız işte. Birazdan Game Mode bire geçip e, bir, bir tane madenden araştırırım belki sakıncası olmazsa. Ya çünkü sıkıntı varsa bakır modunu üste taşıyacağız. Daha düzgün çalışmasını sağlayacağız. Şu an ikinci sırada sanırım zaten ya da üç, bilmiyorum. Evet, diğer arkadaşımız da oyuna katılmış bulunmakta arkadaşlar. Valla bakır hiç denk gelmedi. Bakacağız. Lan o bu değil de çıkış neredeydi? <laughs> Nereden çıkıyorduk? Anam. Şurası o çıkmaz sokağa giden yol değil mi? Aynen burası ora. Lan nereden çıkacağız? Kesin şuradan. Şuradan şöyle bir gidelim. Allah ne oldu la? Arada bir F P S drop yiyorum ha. Şu kömürleri falan almıyorum artık. Doğa görmek istiyorum. Yeryüzünü görmek istiyorum. Hadi lan. Aha göreceğiz hissediyorum. Hadi. Yarak göreceğiz. Ne? Ben buraya kadar gelip durmuşum. Neden? Onun avradını. He, ben buraya bu çakılları kazarak falan geldiydim değil mi? Bence ne yapak biliyorsunuz mu? Ben dimdirek yukarıya doğru kazarak gidiyorum. Şu an çok derinde değiliz zaten. Üstüme çakıl düştü arkadaşlar az önce. Hepsi kırıldı çiçeklerden dolayı galiba, bilmiyorum. Felç oluyorduk az daha valla. Şimdi buralarda tabii ki videoyu duraklatacağım. Orası kesin de. Andezit mi lan bu? Taş mı normal? Taşmış. Şimdi yukarıya, Allah, yukarıya doğru çıkıyor. İlk bölümler mecbur uzun olacak arkadaşlar ya. Kusura bakmayın valla. Mecbur uzun olacak ama umarım izlersiniz. Valla bana kalsa ben bir buçuk saat bile çekerim. Benlik hiçbir problem yok da işte izlenmeyeceğini düşündüğüm için çekmiyorum. Tam toprağa geldik, yavaştan ulaşıyoruz yeryüzüne. Kuleyi bu bölümde fetheder miyiz bilmiyorum. Bakacağız. Dışarıda da yağmur yağıyormuştu ya. Ee, neyse arkadaşlar, ben şimdi madenlerde bakır ananı. Madenlerde bakır falan var mı bilmiyorum ya. Kontrol etmek için etraftaki bir madene girip game mode'dan bir bakacağım. Sonra tekrardan bu olduğum yere gelirim.
Umarım. Umarım yani. Olmadı şuraya bir spawn point çekeyim ben şimdi. Evet, spawn point çektim. Şimdi ben bir game mode'a geçiyorum. Game mode'a geçtim. <laughs> Niye böyle konuşturuyorum arkadaşlar? Şimdi şuradan şöyle etrafa bir bakınacağım arkadaşlar. Baktık, bakıp geliyorum ben hemen. Arkadaşlar bakarken hemen şurada bizim kule. Bir de burada da bu kule spawn olmuş. Hemen yan tarafında böyle farklı farklı biyomlara geldik anasını satayım ya. Şimdi ama ben biyomların yerini de öğrenmiş olacağım. Neyse inşallah sıkıntı çıkmaz ya, bakalım. Ananı. Ne oldu lan az önce? Şu an farklı bir biyom görmedik aslında yani. Şey, size de pek spoiler olmuyor. Bakın burada bir maden bulduk mesela. Hemen hızlıca çatır çutur ineceğiz. Ben kendime bir de night vision alayım. Meşale koyarsam hile oluyor. Gece görüşünde içtik, şöyle bir dalıyoruz. Karşıma bir bakır çıksın da bir rahatlayayım hadi lütfen ya. Arkadaşlar oha, aha, Mertcan Güler yanacak oldu. Ee, arkadaşlar bu arada bakın şu mo-, o bakır moduyla beraber gelen çakıllar. E, bunlar oluşuyorsa bakırlar da muhtemelen oluşuyordur. Fazla aramaya gerek yok o zaman. Bakacağız işte ama daha bakmaya devam. Bakır bulacağım diye elmas bulacağım anasını satayım. Bu ne ya? Vallahi bir bakır, bakır lan alt tarafı, bakır anasını satayım. Ya oğlum alt tarafı bir bakır hadi ya. Allah kahretmesin ya. <laughs> Bu madenin yerini işaretliyorum. Geleceğim oğlum. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Zaten bayağı uzakta da. Ha bu arada sonradan şans eseri falan bu madene denk gelirsem sövmeyin bana. Vallahi anasını satayım elmas çıktı. Bakır yok la. Bu arada modun çalışıp çalışmadığına da videoda bakıyorum. Yani kusura bakmayın siz de ya vallahi. Biraz aptalca bir hareket farkındayım ama. Anasını satayım iki tane bundan buldum lan. İki tane bundan buldum. Dört tane elmas vardı yerde anasını satayım. Burada survival'a geçip o elmasları almak istiyorum ama yapmayacağım tabii ki. Vallahi yok. Yok anasını satayım yok. Yok. Nerede? Bakır verin bana ya. Bakır. Şimdi bu modla gelen biyomlardan biri ya. Bu e, madenlerin altını falan bile değiştiriyor, değiştiriyorsa maden yapısını bile. O zaman bilemeyeceğim. Belki onunla alakalı bir şey de olabilir. Ha bakır anasını satayım. Götü boklu bakır ya. Milli. Amerika'da piston serbest. Allah kahretmesin. Üçüncüyü buldum. Üçüncüyü. Maden de ne bereketliymiş la maşallah var. <laughs> Ya yapı şeyinin ağzına sıçtık anasını satayım. Bu ne ya?
Vallahi mesela spoiler ol. Aha bir kule daha. Lan yani bakır. Videonun yarısı bakır aramakla geçti arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Şunun tipe bak ya. Ama o şey e, bakır modunda gelen maden şey e, başka blokların madende spawn oluyorsa bakırın kendisi de oluyordur yani. Ben niye bu, bu kadar kastım, bu kadar uğraştım ki? E, neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Harbi bu mantıkla düşününce bayağı mantıklı geldi şimdi ya. Şimdi kill çekip survival'a geçip şey yapacağız da. Kusura bakmayın valla. Ne kadar kaldı şu felçin? Tamam az kaldı. Evet, intihar ettim. Biri daha intihar etti oyunda. Neden acaba? <laughs> E, neyse arkadaşlar ya. Şu, şimdi şu kuleye dalacağım ben birazdan. Bu ne lan? Allah. Teker teker gelin. Ya Allah. Ya Allah. <laughs> Ya bakır modundaki bloklar varsa bakırın kendisi de vardır. Bir dört dakikamız falan oraya gitti. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar ya. Niye kasıyorsun oyun? Döveceğim şimdi. Kuleye doğru dönünce oyun kasıyor. <laughs> Şimdi de demirlerin erimesini bekliyorum. Yemeksiz falan oraya dalınması biraz saçma aslında ama. Neyse hadi bir fırın daha yaptım. Bunda da yemekleri şimdi şey yapıveririm. Yemekleri atayım şöyle. Hak, üzgünüm güzel inekçik. Çok güzelsin ama her nefis ölümü tadacaktır. <laughs> Onun uğradığını. Yetim. Neyse. Bunların hepsi beni buluyor ha. Anın Nautilus kabuğunu bana ver. Derhal. Sağ ol. He ne oldu ki? He kırdım ki. Ananı. Vallahi ölüyorduk ha. Artık ölmüyoruz. He bunlar yukarıdan da gelmeye devam ediyor. Benim burada olduğumu biliyorlar, görüyorlar sonuç olarak. Vallahi o sandığın üstleri felç gözüküyor. Niye acaba? Neyse. Toprakları zombi etlerine atıyorum. Bunu al. Çakma al. Bunu al. Altın kılıçlar pek bir işe yaramaz da hadi bir tane aldım.
Şu piglinleri falan oyalarız belki. Arkadaşlarımla beraber oynayacağım dedim. Arkadaşlarım yok. Farkındayım arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın bunun içinde. Yanı başındayım mı onları? Hoş geldiniz efendim. Lan, heh. Şöyle yemeğe de yiyek. <laughs> Felç kaldı. Şuradan. Hadi lan bir tane daha lazım sadece. Sanırım. Kimsin? Ha, isimler gözükmüyor bizim bu elemanda. Videonun sahibi. <laughs> Bir buçuk kalbi varmış. O zaman öl. Şimdi ben kendime demir set çekerken o da ağlayacak orada falan. <laughs> Şimdi demir seti çekeyim ben. Şu ağacı da şuraya eki veriyorum ya. Doğaya bir faydamız olsun. Evet şimdi neyim eksikti anasını satayım. Ha, ayaklığım. Şuradan hemen ayaklığı da yapalım. Löp anam vay. Nasıl kırdım lan ben onu? Neyse şunu alalım. Vallahi intihar ettikten sonra oyunda bir kasma olmaya başladı. Şu an telefonum da hafif ısınmış. Şu tahta kazmayı atıyorum çöp. İpleri at, örümcek. Allah ne oldu lan? Örümcek gözünü at. Gelincikleri at. Ne yapayım ben onları? Şuradan şunu da alalım. Şimdi kuleye baskına gideceğiz de. La ben kılıç mılıç yapmadım ki daha. Neyse o zaman arkadaşlar. Ee, bu bölümün de sonuna geldik. Yani bu bölümde bu kadar olsun. Şu an yirmi dakika oldu çünkü. Ee, üçüncü bölümde kuleyi fethetmeye gideceğiz. Haberiniz olsun. Ee, neyse bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.